Ban yemişim. Abla şuna bak çok iyi olmuş demiş. Ne ki o?
Merhabalar, ismim Fall Guy 1022, aslen Sivaslıyım.
Bu ne? Fall Guys'taki trolleyen adamın gerçek hayat hikayesi. <laughs> Aslen Sivaslı mı? Oo, iyi bir şey gelecek gibi hissediyorum.
Merhabalar, ismim Fall Guy 1022, aslen Sivaslıyım. Bu olaylar işte son zamanlarda biraz daha fazlalaşmaya başladı. Öncesinde de vardı tabii ki ama bu kadar yoktu.
Fall Guy 1022 kardeşimi çok severdim, sayardım ama çocuğa ne olduysa böyle bir anda bambaşka birine dönüştü.
<laughs> Aslen Sivaslı olması çok.
Durup dururken beni tutmaya başladı. Kapıların önünü bloklamaya başladı falan. Oğlum bıraksana.
Gitme be abi.
Lan oğlum bir yere gitmiyorum, bıraksana lan. Fall Guy oğlum çekil de bir geçelim lan.
Geçme be Mehmet abi be.
Lan oğlum sinirlendirme adamı, bir çekil de.
Geçme Mehmet abi be. Bu olayları yaşamamdaki en büyük sebebin küçükken annemle babamın şiddetli şekilde ayrılmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Geçme Mehmet abi be.
Beni o Fall Guy 2345 denen yellozla aldatıyorsun değil mi?
Lan ne alakası var be?
Ben boşanmak istiyorum Fall Guy 1020.
Keşke öyle bir karakter gelse ya.
Ne haliniz varsa görün lan.
Aa!
İşte o günden sonra ben de istemsizce herkese böyle bir sarılma halleri, kapı eşiklerinde dikilme gibi sorunlar baş göstermeye başladı.
İlişkilerinde dikilme mi?
1022 benim çocukluk arkadaşımdı. Gül gibi tertemiz çocuktu. Bir gün bununla birlikte buluştuk, sohbet muhabbet falan ediyoruz.
Oğlum o durduğu yerde kahroldum yemin ediyorum.
Benim o anda bir işim çıktı ve gitmem gerekti. Ya bizim evden çağırdılar, usta mı ne gelecekmiş. Sonra konuşuruz ama hadi görüşmek üzere. Ne oluyor lan? Gitme. Oğlum bırak, işim gücüm var lan. Gitme be Necdet. Lan oğlum evden çağırıyorlar diyorum, duymuyor musun? Olsun sen gitme be. Lan bıraksana oğlum, manyak mıdır nedir? Aaaa!
Ah!
Beni işte öyle suyun içine doğru itti yani, anlamadım. O günden beri konuşmuyorum kendisiyle.
Birader ben bu pezevengi tanımıyorum ama bunun yüzünden toplantıyı kaçırdım. Dikildi kapının önüne, kimseyi de geçirtmiyor. İlerlesene kardeşim.
Normal hayat öyleymiş.
Ulan işimiz gücümüz var, yürü be birader. Allah belanı versin senin be.
Senin yapacağın işin tam koyayım.
Twitter'da paylaşacağım bunu. Rezil edeceğim seni, rezil.
A**ına koyduğumun hergelesi. Çekilsene lan.
Ya.
İnsanlarla aynı ülkede yaşıyoruz. Twitter'da rezil edeceğim seni, rezil.
Allah belanı versin senin be.
Pü senin sıfatını s**eyim.
Yani ben bu işten sıkıldım açıkçası. Bu bir hastalık olarak kaldı üzerimde. Yardımlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Gel sana da bir sarılayım he abi.
Yok yok, oturun siz.
Gel abi gel sen, sana da bir
Ya. Artık bizi itenleri <laughs> kızamayacağız değil mi?
Ah. Ah kıyamam. Ah kıyamam. Vah kıyamam. Ha, buyurun. Buyurun.